Hepinize merhaba, kanala hoş geldiniz. Uzun zamandır bu videolardan atmadım hayatımızdaki farklı çeşitli zorluklardan dolayı ama şimdi fırsat bulunca tekrar bir, böyle bir video yapmaya karar verdim. Bugünkü videomuz ölümle ilgili olacak. Yakın zamanda hayatımızda çok sevdiğimiz, çok bağlı olduğumuz, üzerimizde de çok emeği olan dostlarımızdan bir tanesini kaybettik. Tanrı'nın yanına uğurladık ve bu olay beni tekrar ölüm üzerinde düşünmeye itti diyeyim. Çünkü ölüm üzerine bakış açımız bu durumda hissettiklerimizle çok etkiliyor aslında. Çünkü bir açıdan ölen kişi mesela bu dünyadan göçüyor. Ama kalanların hissettikleri acıları ya da yaraları ya da yaşadıkları kalıyor. Bir dizi filmde rastlamıştım. Şöyle diyordu, çoğunuz duymuşsunuzdur bunu herhalde, ülkemizdeki en önemli repliklerden, zaten o dizide herhalde ülkedeki en fazla izlenen dizilerden. Diyordu ki, ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm, biz senin için yaşamayı göze almışız. Ben senin için yaşamayı göze aldım. Herhalde Kurtlar Vadisi e, dizisindendi bu replik. Çünkü kalanlar ölümün acısını yaşamaya devam ediyor pek çok açıdan ve ölümle ilgili aklımızda oluşan resim bizim hissettiklerimizi de etkiliyor. Genellikle yakınlarımızı, sevdiğimizi kaybettiğimizde yüreğimizde acı oluyor doğal olarak. Ve bu acının pek çok sebebi var. Ve aslında bununla ilgili üç farklı sebep üzerinde e, sizlerle paylaşmak istiyorum ve bunlardan ne öğrenebiliriz, ölümden ne öğrenebiliriz, hayatımızı nasıl etkileyebilir, biraz bunlardan bahsedeceğim. Şimdi aslında ilk nokta, ölümün en çok acı veren kısımlarından bir tanesi, ölen kişiyi tekrar dünya gözlerimizle göremeyeceğimiz fikridir. Bu çok önemli. Yani bir daha onu görmeyeceğiz ve haliyle özlemden kaynaklanan doğal bir acı yaşıyoruz. Bununla ilgili aslında en önemli nokta bu olduğu için videonun en sonunda dönüp buna tekrar dokunacağım. Ne tarafa gitsem e, diye bakıyorum, ne taraf daha sakin, size ses yapmaz e, diye. Şimdi biz ölen kişiyi tekrar görmeyeceğiz ama onun mezarı başındaysak genellikle şöyle düşünüyoruz. Onun bedeni gözlerimizin önünde toprağa gömülüyor. Ve sanki onunla ilgili hatırımızda kalan son hatıra onun toprakta olduğu düşüncesi. Ve öyle ki o kişi, o sevdiğimiz kişi toprak altına gömüldüğünde o andan sonra o kişiyle ilgili düşündüğümüzde genellikle şey diyoruz: şimdi o toprağın altında.
İşte bedeni toprağın altında. Karanlıktır, acaba korkuyor mu? İşte şöyledir, acaba üşüyor mu soğukta gibi. Ve haliyle bu zaten acı, özlem var. Bir de yüreğimizdeki merhamet duygusuyla birleşiyor. Bir de ölen kişinin orada çaresiz, istese de çıkamayacağını düşünerek karanlık duygulara boğuluyoruz. Ama Kutsal Kitap bu resmin böyle olmadığını söyler. Kutsal Kitap bizim bedenlerimizin tıpkı bir kıyafet gibi olduğunu, bizim aslında bir bedenden ibaret değil de bir ruhtan olduğumuzu, bizim bir ruh olduğumuzu ama ruhumuzun bedeni olduğundan bahseder. Yani buna göre aslında bizim vücudumuz bir kıyafet gibidir ve öldüğümüz zaman Kutsal Kitap ölenlerin hemen uykuya daldıklarından bahseder. Tabii aynı şekilde yine Kutsal Kitap ölüler için bir zaman kavramı olmadığından biz ölenlerin ruhlarının Tanrı'nın yanında olduğunu söylemekle çok ileri gitmemiş oluruz aslında. Çünkü zaman kavramı onlar için kaybolmaktadır. Sonuç olarak bizim ölülerimiz nerede? Sevdiğimiz ölü kişiler toprağın altında çaresiz, o tabutun içinde, karanlıkta mı? Hayır. Onların kıyafetleri orada. Biz hiç şey, şey düşünüyor musunuz? Vah benim güzel paltom, çok seviyordum, şimdi dolapta karanlıkta ne halde? İşte bunun gibi bizim bedenlerimiz tabii ki Tanrı tarafından yaratılmıştı. Topraktan toprağa döner ama ruhumuz bu toprağın altında kalmadığı için ölüler hakkında toprağın altında acaba ne hissediyorlar, üşüyorlar mı, donuyorlar mı, korkuyorlar mı gibi düşünmek aslında e, sağlıklı değildir, doğru da değildir, yersiz bir korkudur. Çünkü Tanrı yarattıklarının ruhlarını o toprağın altında bırakmaz. Onlar için farklı bir yer vardır. İkinci ölümle ilgili yüreğimize oldukça acı veren noktalardan bir tanesi ölen kişilerin bizim hayatımızda bıraktığı etkileri kaybetmemizle ilgili. Mesela ben bunu babamda hissetmiştim. Benim iyi babam vardı. Herkesin o şansının olmadığını biliyorum ama benim babam ailesine düşkün, işte çocuklarını, ailesini korumaya gayret eden bir adamdı. Hal böyle olunca babamla ilgili hep şöyle bir hissim vardı. Yani başıma bir şey gelse, nerede ne olursa olsun iki eli kanda olsa koşar gelir diyebileceğim bu dünyadaki belki bir ya da iki insandan bir tanesiydi. Ne olursa olsun hiç fark etmez, bir şekilde bana koşar dediğim insanlardan bir tanesiydi. Bir şekilde zorluğumda ilk koşabileceğim, hiç düşünmeden ya acaba rahatsız eder miyim, şöyle yapar mı, böyle olur mu, acaba işte ne bileyim sonra borç verir gibi daha sonra bunun acısı benden çıkar mı e, gibi düşünmeyeceğim tek insanlardan bir tanesiydi. Ve haliyle o ölünce sanki ben üzerimdeki bu korumayı kaybettim. Yani o baba işte sevecenliğini kaybettim. İki elinde kanda olsa bu altı buçuk milyar insan, altı buçuk milyar civarında herhalde dünya nüfusu. altı buçuk milyar içerisinde iki eli kanda olsa her durumda bana yetişebilecek bir insan olmaz, hayatında böyle birinin olmasından kaynaklanan güveni kaybettim. Ve bu doğrudur. Pek çoğumuz sevdiklerimizi kaybettiğimde ondan bazı duygular, ondan bazı şeyler kazanırız hayatımızda, bazı artılar, iyi kişilerse bunlar ve onlar öldüğünde biz bunu kaybetmiş oluruz. Bu sadece insanlarla ilgili değil, eşyalarla ilgili bile bu geçerlidir. Lakin burada kutsal kitaba göre şöyle bir yaklaşım oldukça faydalı olur bence. Çünkü Pavlus İsa Mesih'in öğrencilerinden bir tanesiydi. Pavlus on iki öğrencisinden değil de daha sonra ona iman etmiş olanlardan bir tanesiydi. Ve kendi öğrencisi olan işte Timoteus'a yazarken, diğerlerine yazarken kendisinin bu dünyadan ayrılma zamanın geldiğinden bahsediyor. Yavaş yavaş hissediyordu ki artık ben bu dünyadan gitmem lazım. Ama öğrencilere verdiği öğütlere dikkat etmek lazım. Diyordu ki benden öğrendiklerini yapmayı sürdür. İşte müjdeyi duyur başkalarına, benim duyurduğum gibi. İşte insanlara sahip çık. İşte Tanrı'nın sözünü her yerde temsil et. İşte olgun ol, şöyle. Yani sanki şöyle anlatıyordu. Bak, ben bir örnek sergiledim. Senin hayatında sana bunları sundum. Ve şimdi sen de başkalarına sunmaya devam et. Ee, şimdi düşünecek olursanız, evet, ben hayatımda babamı kaybettiğimde bir sürü şeyin eksikliğini hissettim ama yıllar önce de benim babam kendi babasını kaybettiğinde benzer eksikleri hissetti. Ama sorumluluk omuzuna düştüğünde kendi babasından gördüğü gibi o sahiplenme duygusuyla, sahip çıkma duygusuyla bizlere sahip çıktı ve babalık etti. Tekrar söylüyorum, bu konuda ben Tanrı'dan lütuf gördüm. İyi bir babam vardı, sağ olsun. İşte bizim için uğraştı, bir örnek sergiledi. Umarım benim için de çocuklarım, küçüklerim aynı şeyi söyler. Umarım ben ondan öğrenebildiklerimi umarım öğrenmişimdir ve daha iyi şekilde yapmayı sürdürebilirim. Ama gelelim bizim konumuza. Evet, onlar bir örnek sergiledi. Sevdiklerimiz bize bir duygu verdi. Bu bir dostluk olabilir, arkadaşlık olabilir, işte cömertlik olabilir, başımız sıkıştığında koşan birisi olabilir, bizi dinleyen birisi olabilir. Ama şimdi artık hayatımızda yok. Ama artık demek ki bu bizim öğrendiklerimizi aynı şekilde başkalarına aktarmamız.
için üzerimize sorumluluğun gelmesidir. Sanki bu bir bayrak yarışı gibidir. Bize bunlar sunuldu, şimdi o zaman tamamlandı ve şimdi bizim artık bunu başkalarına sunma zamanımız gibi düşünmek oldukça sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Yani sizi yüreklendirsin diye söylüyorum. Tanrı kimi ne zaman yanına alacağını bilir. Ve bizler de gördüğümüz iyi örnekleri sürdürmeye devam edersek hem içinde bulunduğumuz dünya daha güzel bir şey, bir yer haline gelir. Hem de çevremizdekiler Tanrı'nın lütfunu görebilir. Tanrı'nın isteği gerçekleşir bizim öğrendiğimiz iyi şeyler aracılığıyla. Ve üçüncü noktaya gelelim. Ölen kişi nerede? Şimdi bu burada aslında İncil'de anlatılan müjdeden bahsetmek istiyorum. Çünkü Kutsal Kitap herkesin ama herkesin bir gün ölümle tanışacağı zaten aşikardır, zaten bellidir. Herkes bir gün ölümle tanışacak. Ama Kutsal Kitap bunun son olmadığını, bunun bir başlangıç olduğunu söyler. Neye başlangıç? Sonsuz yaşama ya da sonsuz ölüme bir başlangıç. Yani bunu okuduğum bir örnek beni çok etkilemişti aslında. Şey diyorlardı mesela, iki ikiz bebek anne rahminde konuşuyorlar ve bebeklerden bir tanesi diyor ki, ya biliyor musun aslında bizim bütün hayatımız bundan ibaret değilmiş. Bir gün böyle su üzerinde yürümeyecekmişiz de ama kendi ağzımızla burnumuzla nefes alacakmışız. Öbür ikiz bebeklerden öbürü diyor ki, tabii bu bir benzetme, diyor ki ya olur mu canım öyle şey, hayat dediğin işte burada su üzerinde, su içinde, sıvı içerisinde yaşanan bir zamandır. Diğeri diyor ki ama bir gün biz annemizi babamızı yüz yüze görecekmişiz. Böyle uğultulu seslerle silik silik varla yok arasında duymayacakmışız ama onları gerçekten kendi kulağımızla, gözlerimizle görüp kulaklarımızla duyacakmışız. Öbürü diyor ki olur mu canım, kim söylüyor sana bunları, gidip de gelen mi var diyor <laughs> mesela. Yani sanki gidip gelen var mı, ne anlatıyorsun? Öbür bebek diyor ki bir gün böyle karnımızdan hortumla değil de ağzımızla beslenecekmişiz. Öbürü diyor ya kim anlatıyor, bırak bu demode demode düşünceleri, senin beynini yıkıyorlar falan filan diye anlatıyor. Kutsal Kitap bu dünyadaki yaşamın sonunda bizim asıl sonsuz yaşamda olacağımız yerin belirleneceği işte bir süreçtir bu. Son asıl yaşama doğuştur buradaki hayatımız. Şimdi buna göre Kutsal Kitap aynı zamanda şundan bahsediyor. Bir müjde, iyi haber. Yani bu dünya zor bir yer, bu dünya acılarla dolu bir yer ama sonsuz hayatta Tanrı'nın yanında aslında artık acı yok. Aslında artık hastalık yok, günah yok. Gözyaşlarını Tanrı'nın kendisi siliyor orada. Sonsuz huzur diyarı. Peki biz oraya nasıl gidiyoruz?
Kutsal Kitaba göre İsa Mesih'in bizler uğruna döktüğü kan sayesinde bizim günahımızın bedelini ödediği için bunu kabul ettiğimizde Tanrı'nın bizler için hazırladığı sonsuz esenlik dolu yaşama kavuşuyoruz. Peki bunu kabul etmediğimizde ne oluyor? Tanrı'nın bizim için sunduğu kurbanı kabul etmediğimizde ne oluyor? Bazıları şey diyorlar, Tanrı insanı nasıl cehenneme atar? Aslında Tanrı atmıyor. İnsan bu dünyada tanrısız bir yaşamı seçtiği için sonsuz yaşam denilen yerde de tanrısız bir hayatı sonsuza kadar e, yaşıyor bu sırada. Buraya bir damla düştü. Bakalım temizleyebilecek miyim? Evet. Yani bu dünyada Tanrı'yı özleyerek, onu izleyerek yaşayanlar bu dünyadaki yaşamları son bulduğunda Tanrı'nın bulunduğu yere gidiyorlar. Ama bu dünyada Tanrı'yı umursamayanlar, bu dünyada Tanrı'yı takmayanlar, onu merak etmeyenler, sormayanlar sonsuz yaşamda Tanrı'nın bulunmadığı yere e, gidiyorlar. Ve Tanrı'nın bulunmadığı yerde ne var? Tabii ki acı, keder, sonsuz ölüm var. Haliyle bu bir yaşam meselesidir. Bu yüzden bununla ilgili ben dostlarıma, sevdiklerime işte bu müjdeyi anlatırken şunu da söylüyorum. Bak, senin aynı zamanda senin sevdiklerinle ilgili de bir sorumluluğun var. Çünkü sen en azından bu müjdeyi, Tanrı'nın sözünü araştırırsan, bir karar verirsen, illa iman et, inan, körü körüne öyle demiyorum. Ama Kutsal Kitap sözü diyor ki, kim ararsa, kapıyı kim çalarsa açılacak. Diyor ki beni arayan herkese kendimi buldurtacağım. Bu durumda Tanrı'yı arayanların Tanrı'yı bulmaları, bulacakları garantidir. Hal böyleyken şöyle söylüyorum arkadaşlarıma, bak en azından sen bu arayış, bu araştırmayı yapmak durumundasın. Neden? Çünkü senin etrafında başka dostların da var, sevdiklerin de var. Ve sen bu haberi araştırdığında, gerçeği bulduğunda bunu onlara da anlatacaksın. Ve onlar da araştırma fırsatına sahip olacaklar. Ve belki de senin aracılığınla sadece sen değil, onlar da Tanrı'nın sonsuz huzur diyarına kavuşacak. Ama sen bu araştırmayı reddettiğinde, sormayı reddettiğinde aslında kendi ev halkında, kendi çevrende de bir nevi yapman göre-, göre-, gereken görevden yapmıyorsun demeyeyim ama üzerinden kaçmış oluyorsun. Örnek verecek olursak mesela benim evime bu haber ilk defa annem ile geldi. Annem bir gün dedi ki İsa Mesih ile diye biriyle tanıştım. Onu anladım sözlerinden, kabul ettim ve hepimizin hayatını değiştirecek dedi. Tabii ki ben ilk başta genç ve kibirli bir adam olarak çok komik geldi bu bana. Hadi canım, hepimizin hayatını değiştirecekmiş falan diye. Ama sırasıyla Babam, kardeşlerim ve daha sonra onun lütfu sayesinde ben Tanrı'yı daha iyi tanımaya, onu anlamaya, benim hayatım için olan planı görmeye başladım. Ama nereden başladı bu? Annemden başladı, sonra babamdan başladı. Onların hayatı değişti, yaşamları değişti ve değişince ben bunu gördüm. Çünkü Tanrı sadece böyle bir felsefeden öte, Tanrı gerçekse yaşamları değiştirebilmek için gücü olması gerekir ve ben o gücü kendi çevremde deneyim ettim. Peki nereye geleceğim? Biz Tanrı'yla ilgili onun gerçeğini keşfettiğimizde aynı zamanda bunu çevremize de paylaşıyoruz. Bu şey gibi, çok güzel bir film gördün, gidip etrafındakilere anlatıyorsun. Doğal yani, git sen de seyret, bak sen de bu yaşamdan al. Haliyle müjde nedir? Aslında bu dünyadaki yaşam son bulduğunda, sonsuz yaşama ya da sonsuz ölüme gitmeden önce karar verebilme imkanıdır. Karar verebilme fırsatıdır. Her şey alın yazısından ibaret değil. Aman canım, mesela bir adam görmüştüm ben, şey demişti. Ya işte adam karısını öldürmüş, korkunç bir şey ve şey diyor, ya ben kader kurbanıyım diyor. Kaderle ne alakası var senin bu yaptığın şeyin? Dört kişiyi öldürmüş, alın yazısı diyor. Alın yazısıyla ne alakası var? Sen de seçtin, tamam, belki zorluklar vardı, yargılamıyorum kimseyi. Herkes kendi zorluğunu bilir ama hayatımızla ilgili yazılan, yani yaşadığımız her şeyde Tanrı yazgısı demek biraz Tanrı'ya da haksızlık oluyor bence. Tanrı neden öyle bir gelecek yazsın sana? Neden sonsuz ölüm yazsın hiçbirimize? Tanrı, Kutsal Kitap diyor ki, çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın. Bu arada gittikçe hızlanıyor mu? Ne Yağmur? Ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın. Haliyle Tanrı'nın isteği herkese sonsuz yaşamı vermektir. Bu fırsatı önlerine kadar getirmektir. Ve bu fırsat bana başka birisi aracılığıyla geldi. Ailem aracılığıyla. Bu yüzden sen bugün bu videoyu izleyen kişi, bence en azından Tanrı'yla ilgili bir araştırmak gibi bir sorumluluğun var. Çünkü eğer doğruysa, benim anlattıklarım doğruysa, Kutsal Kitabın anlattıkları doğruysa, bu sadece sana değil, çevrendeki pek çok kişiye sonsuz yaşam, sadece cennet cehennem bağlamında değil ama bu dünyada da esenlik dolu, Tanrı'nın isteğine uygun ve Tanrı'nın bereketlediği bir yaşama kavuşma fırsatı ile ilgidir. Yani sonuç olarak bence sen bunu bugün araştırsan iyi olur. Ölümle ne bağlantısı var? Çünkü işte bazen çok geç olabiliyor.
Gün bugündür. Biz sevdiklerimiz acaba nerede diyoruz ya, hani videonun başında hatırladım. Mesela ben bu sevdiğim dostumu kaybettiğimde, çok değerli ablamızı, onun şimdi nerede olduğunu biliyorum. Babamı kaybettiğimde onun nerede olduğunu kesinlikle biliyorum. Çünkü Tanrı'nın sözü öyle söylüyor. Bana iman eden kimse ölse de yaşayacaktır. E bu kişiler Tanrı'ya iman ediyorlardı, inanıyorlardı, güvenerek yaşamaya gayret ediyorlardı. Haliyle sonsuz yaşam onların önlerindedir. Şimdi bugün bu videoyu izleyen kişi, sen sevdiklerini düşün. Belki yaşama gözlerini önceden kapamış olanlar ya da bir gün, yani sıralı ölümler olsun. Tabii Tanrı bilir kimi ne zaman yanına alacağını ama sevdiklerini düşün. Onlar bu yaşama gözlerini kapattıklarında nerede olmalarını istersin? Tabii ki o kararı biz vermiyoruz. Tanrı'nın kendisi veriyor. Ama sözünde zaten belirtiyor. Bana iman eden kimse ölse de yaşayacaktır. Bu durumda sevdiklerin gelecekte her birimiz toprağa gittiğimizde, bu dünyadaki yaşama gözlerimizi kapattığımızda Tanrı'nın yanına, esenlik diyarına, huzur diyarına, sonun sonsuz krallığına ulaşabilmenin yolu müjdedir. Bu yüzden her birimizin müjdeyi bilmeye, araştırmaya ve bunu başkalarıyla da paylaşma gibi bir sorumluluğu vardır. Çünkü bir, bu bir hayat ölüm meselesidir. Neyse, bu videoda sizlere ölümle ilgili son zamanlarda düşündüğüm, e, aklıma gelenleri, yüreğime düşenleri sizlerle paylaşmak istedim. E, dilerim sizin için de bir bereket olmuştur. Ben biraz yüreğimi dökmek istedim. Belki şöyle özetme, özetlemeliyiz. Ölen kişi toprağın altına gitmez. Sadece bedeni oraya gider. İlk nokta. İkinci nokta, ölen sevdiklerimiz, hayatımızda etkisi olan kişilerin bizlere verdiklerini artık bizler de başkalarına sunmalıyız. Onların bize öğrettiği, yaptığı iyi şeyleri sahiplenme, işte kol kanat germe. Şimdi bizler de artık bunları başkalarına yapmalıyız. Üç, müjde yaşam kurtarır. Ve Tanrı seni sonsuz yaşam için seçti. Senin sevdiklerini de seçti. İyi ama bugün ne yapacağız? Tam şu anda bu videoyu izledin. Buna nasıl cevap verebilirsin? Ben sadece senin için dua etmek istiyorum bugün. Sevgili Tanrım, sana teşekkür ediyorum. Şu an bu videoyu izleyen herkes için. Ve şöyle dua ediyorum onlar için. Onlar seni tanısınlar. Yüreklerine istek koy, senin kim olduğunu aramaya başlasınlar. Çünkü senin sözün diyor ki, her kim ki beni ararsa bulacaktır. Kapıyı kim çalarsa açılacaktır. Beni arayan herkese kendimi buldurtacağım. O yüzden bu videoyu izleyen Sevgili kardeşlerimi, sevgili dostlarımı, sevgili arkadaşlarımın yüreğinde çalış. Onların yüreğine seni arama isteği koy. Ve dua ediyorum. Onlar seni aradıklarında onları bul. Onlara konuş, rüyalarında konuş, çevreleri aracılığıyla konuş, yaşadıkları olaylar vasıtasıyla konuş. Öyle ki onlar da seni bulsunlar, sana kavuşsunlar, seni sevsinler ve senin sonsuz sevgini tatsınlar. Sevgini ve sonsuz huzurunu, sonsuz yaşamını tatsınlar diye dua ediyorum. Oğlun İsa Mesih'in adıyla dua ediyorum. Amin. Değerli dostlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın. Soğuk yerlerdeyseniz dikkat edin, üşümeyin, hasta olmayın bugünlerde. Bir sonraki videoda görüşürüz.